Arkadaşlar sizin için giriş yaptım, yeni bir hesap açtım. Bakın arkadaşlar, şimdi burada nasıl para kazanabileceğinizi göstereyim. Size videonun açıklama linkine verdiğim linkten üye olursanız benim size hediyem olarak 10 eksen gelecek. Yani 10 eksenin, yani 1 eksenin fiyatı 22 lira. Şimdi bunu sattığımızı düşünelim. Bu birinci yol para kazanma. Ama bunlardan önce en önemli bir şey var arkadaşlar. İlk fiyatı göstereyim size, yani bir eksenin fiyatını. Bu satış kısmı gördüğünüz gibi. Buraya bir adet yazıyorum. Bir adet. Ne kadarmış? 22 lira. Ben size ne kadar hediye veriyorum? 10 lira. Toplam 225 lira para kazanacaksınız. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak buraya kayıt olduktan sonra size verdiğim linkten hesaplarım kısmına geliyorsunuz. Hesabınızı onaylatın var yukarıda. Ona tıklıyorsunuz. Burada telefon numaranızı giriyorsunuz. Girdikten sonra gönder diyorsunuz. Bir kod gelecek. Bu sağ kısma giriyorsunuz. Burada bir kutu açılacak. Oraya giriyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Hesabınız numarası onaylanıyor. İkinci ve üçüncü aşamalara geçelim. Bu onaylama işlemlerini. Arkadaşlar burada kimlik onayı ve adres onayı. Dediğim gibi bu İTÜ Teknik Üniversitesi ve devlet kontrolünde lisanslı güvenilir bir site. Yani tosuncuk olayına dönmez, merak etmeyin. İnşallah da dönmez. Arkadaşlar burada kimlik onayı ve adres onayı yeri gelecek. Şimdi kimlik onayı için kimliğiniz en üst kısmına, yani şöyle yapalım. Kimlik onayı için bir kısım gelecek. Nasıl bir kısım size? Şöyle göstereyim size. Bakın. Bitexen bu görseli göstereyim size. Kimlik doğrulama. Bakın. Ben size resim üzerinden göstereyim. Görseller. Bakın arkadaşlar böyle bir kısım gelecek. Kimlik onayı yazacak. Yani şurada. Buraya yüklüyorsunuz. Buraya da adres bilgilerini yükleyeceksiniz. Şimdi onlara geçelim. Nasıl kimlik bilgilerini yükleyeceksiniz. Arkadaşlar böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Şöyle hemen yapalım şunu. Masaüstü diyelim. Ve aşağıya indirelim. Bakın arkadaşlar dediğim gibi o şuraya tıkladığınız zaman buraya hani hesabı onaylatın dediğiniz zaman şurada kimlik doğrulama ve adres onayı gelecek. Onları doğrulamanız lazım. İndirdiğimiz PNG burada bakın arkadaşlar. En üstte Türkiye ülkesi, yani ülkemiz Türkiye. TC kimlik numarasını gireceksiniz. Doğum tarihinizi gireceksiniz ve kimliğinizin ön fotoğrafını bu alana yükleyeceksiniz ve gönder diyeceksiniz. Bu birinci aşamaydı. Onaylama işlemini bekleyeceksiniz. Şimdi ikinci aşama olarak adres doğrulama kısmına gelelim. Bakın adres şurada yazalım geneden. Bitexen kimlik ve adres doğrulama. Şimdi adres gelelim. Şurada göster kısmına gelelim. Bakın arkadaşlar adres onayı için adres onayı kısmı gelecek aşağıda. Buna tıklayacaksınız, tamam mı?
Ona tıkladıktan sonra hemen E-Devlet'i açıyorsunuz. Dediğim gibi güvenilir bir site olduğu için ikametgah bilgilerinizi alacak. Burada en üstte hani E-Devlet'e girdiğiniz zaman arama çubuğuna ikametgah yazacak. Ve tıklayacaksınız. Böyle bir sayfa çıkacak. Yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres belgeleri sorgulama diye. Ona tıklayacaksınız. Belgenin kimin için alacağı, kendisi için alacağını tıklayacaksınız. Devam et diyeceksiniz arkadaşlar. Dedikten sonra şey yapacaksınız arkadaşlar. Kendisi için dedikten sonra şuna geçiyoruz. Onu dedikten sonra belgenin neden verileceği kısmına kuruma ibraz yazıyorsunuz. Kurumun adı ise bitexen yazıyorsunuz. Bakın bitexen sorgula diyorsunuz. Sağ tarafta şurada yani şu kısımda bir dosya çıkacak. Dosyayı böyle yapacaksınız. Kaydet diyeceksiniz. Masa üstüne indireceksiniz. İndirdiğiniz dosyayı da o adres bilgileri doğrulama kısmı yok mu? Yani şu kısma yükleyeceksiniz. Bitexen şöyle yaz ona. Yani şuraya yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın bu doğrulandı kısmı var ya şurası. Buraya yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra gönder diyeceksiniz ve adresiniz onaylanacak ve para kazanma işleminiz başlayacak. Arkadaşlar size benim verdiğim linkten üye olduğunuz zaman dediğim gibi paranızı bu birinci yoldan böyle kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci yoldan nasıl kazanabilirsiniz. Arkadaşlar buraya yatırım yaparak para kazanabilirsiniz. Hem yani bunun fiyatı bu her zaman böyle yükseldiğine bakmayın. Bu düşecek. Düştüğü zaman biz iyi bir miktar eksen alırsak, yükseldiği zaman biz satarsak güzel bir para kazanırız arkadaşlar. Bakın bunu açıkça size söylüyorum. Mesela al sat kısmına gel. Bakın bu grafik, yeşil grafik aşağıda olduğu zaman bu alış, bu satıştır. Alış grafiği aşağıda olduğu zaman, satış yükseldiği zaman anlayın ki fiyat yükseldi. Bitexen'in fiyatı yükseldi. Ama bu grafik yukarıdayken yani bu bakın fiyat grafiğine gelelim. Derinlik grafiği, bu fiyat grafiği. Bakın arkadaşlar düşünsenize, bakın bu nereye kadar düşmüş? 13 liraya. 13 lirayken aldınız, tamam mı? Kaç tane aldınız? 130 lira yatırdınız, 10 tane aldınız değil mi? 13 lira. Şimdi 22 lira. Yani hesaplayalım. 10 tane aldığınızı farz edelim. Şuraya 10 yazalım. 130'a almışsınız, 226'ya satıyorsunuz. Yani düşünün ne kadar karınız var. Burada 70-96 yani yaklaşık 100 lira bir karınız var. Yani buna güzel yatırımlar yaparak da para kazanabilirsiniz. Üçüncü yola geçelim para kazanmada. Hesaplarım kısmından bakın buradan buraya nasıl para yatırılacağı buradan yatırılıyor. Bakın hesaplarıma tıklıyorsunuz ama hesabınızı onaylattıktan sonra. Türk lirası kısmında para yatır kısmı var. Orada Ziraat Bankası ve Vakıfbank üzerinden yatırabiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin yatırabiliriz. Burada satabiliriz. Alıp satabiliriz. Eksen zaten yatırıp çekebiliriz, alabiliriz, satabiliriz. Tamam mı? Bunlar böyledir. Eksene yazalım bakın. Eksen. Eksen gönderimi yapabilmek için cüzdan adresinizi oluşturmanız lazım. Minimum 10 eksen gönderebilirsiniz. Tamam mı? Bu böyledir yani yatırma işlemleri.
Bakalım burada istediğiniz şeyi yatırabilirsiniz. Ethereum yatırabilirsiniz. Bakın. Ethereum yatırabilirsiniz. LTC yatırabilirsiniz. Burada bir sürü para birimleri var. Yani sanal para. Bitcoin yatırabilirsiniz. USD yani dolar yatırabilirsiniz. Yani burada yatırım yaparak da güzel paralar kazanabilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında bulunan adrese tıklayarak şey yapabilirsiniz. Üye olabilirsiniz. 10 eksenizi kazanabilirsiniz. Bir eksene fiyatı 22 lira. Çarparsanız 220, 225 lira paranız olur. Güle güle kullanın. Başka insanlara itimat etmeyin. Dediğim gibi isterseniz Google'dan aratın, isterseniz aşağıda verdiğim linkten üye olun. İyi günler dilerim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. <coughs>